Merhaba arkadaşlar, bugün şöyle bir şey yapacağız. Kovanı bitireceğiz. Yani inşallah heyecan yapıp hızlı bitirmeye çalışmam. Ki yani bilemiyorum. Benim burada hiç rekorum yok çünkü çok zor. Bu altını almak bile aşırı zor. Şimdi başladım.
Arkadaşlar şimdi burada bayağı hız yapmıştım.
Altını almaya çalışmıyorum ya.
İlk defa bu kadar hızlı geçtim burayı. Yani bu çok değişik bir şey.
Çok zinde ve formdayım şu an. Çok zindeyim. Çok formumdayım.
Çin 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 yaramaz kızsın sen.
Anne bir durur musun?
Uçağa duruyor uçağa.
Arkadaşlar geldim. Şimdi buradan burayı hiç hızlı bitirmeye çalışmayacağım. Çünkü burayı hızlı bitiremiyorum. Bunun bir yöntemi var. Oradan göbek sağlarız filan falan falan filan. Çok hızlı bitiyor. Onu da Alp Sanat'tan görmüştüm ama bir daha. Burayı da hızlı geçmenin bir yöntemi var. Evet. Hemen gidiyorum. Böyle çıktık, böyle geldik. Ya burayı da hızlı geçiyorlar abi. Oyunun hilelerini bulmuşlar. Yok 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 yok. Şöyle geri atladık. Bu arada dün ben şu oyunun en zor denilen parkurunu bitirdim. Hayırlı olsun deyin. Video çekmedim ama ya. Yapamam dedim. Yaptım. Neyse. Gel bakayım buraya. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha, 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 bir daha. Hadi be, rekor kırıyorum hadi. Rekorumu yani. Rekor gelmez de. Elmas gelmez. Ama rekorum geliyor galiba. Buraya kadar ilk defa bu kadar hızlı geçtim. Tamam, animasyon. Geldik, tamam.
Ben değişik bir şeyler yaptım az önce. Kameram gitti, kaydı. Ala! Abi ben niye burayı yapamıyorum? Tam normal normal yapacağız. Göbek saldırısı yapmadan. Normal normal yapacağız.
Sen hazırlan. Bak simitçi.
Tamam baba, bir dakika. Arkadaş. Ben ne yaptım? Yukarıya çıkıyoruz. Hemen. Aa. Şunu da göstermeden bırakmayacağım. Gördünüz mü? Bir dakika. Şöyle kamerayı yansıtacağım. Bakın. Bunu görmeyen olmaz. Neyse. Konuşmalar da zaman yediği için konuşmaları geçiyorum hemen. Şu geç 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 geç. Oy oy. La diri la da diri la da la diri da da diri da da. Altın gelecekmiş gibi hissediyorum bu arada. Normal mi? Defalarca kez bitirdim buraları ben. Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Altın kaçtı galiba ya. En azından demir olsam bile iyi. Ne bileyim ya. Bir kere ölürsem gitti bu arada. Wow. Bitti. Bitti. Oyun bitti. Bay bay. Kraliçe. Hadi. Bitti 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 bitti. Vur vur hadi. Barenin erkek kardeşi hadi. Dondu. Dondu.
Tamam. Bir sürü zamanım gitti bu arada orada. Hadi. Hadi. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Geç, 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 geç. Ulan geç. Normalde benimki görünmez benim şıkkam. Ama bu görünür yapıyor. Çünkü oynamak imkansız hale geliyor. Çok zor yani. Ben bir keresinde bitirdim görünmezken. Zor. Ya ben ne yapıyorum? Hadi. Birinci gitti. İkinci gelecek. Dördüncü de atıyor. İkinci. O üçüncü de attı. Normalde üçüncü de olabilir. Yanlış hesaplamışımdır. Aldım. Arılar. Şimdi ha, en sevmediğim mod. Bitti. Rekorum geldi. Rekorum.
Sonunda bitirmiştim.
Rekorum.
Yani demir aldım.
Demir aldım.
İlk defa demir aldım.
Vallahi demir aldım.
Ve yani bu çok büyük bir başarı.
Vallahi demir aldım.
Yani.
Fotoğraf çek.